Merhabalar, ben İrem Şahin. Takımımızın adı Komagene. Ben takım kaptanıyım. Şimdi size projemizi tanıtacağım. Geliştirdiğimiz projeyle özellikle göç edilen ülkenin öğrenilmesi ile iletişim ve uyum sorunlarının aşılması adına büyük bir adım atılmış olacaktır. Projemiz mültecilerin, yurt dışından gelen göçmenlerin gittikleri ülkedeki dili daha iyi kullanabilmeleri sağlamak için bir uygulama. Mesela yurt dışındaki bir Türk vatandaşın bir evrak gönderildi. O evrağı çeviremiyor Google çeviriden mesela. Bu uygulamayı kullanarak gönüllü öğretmen, avukat, doktor, o kişiler sayesinde onlardan yardım alarak bu evrağı çevirebilecek, ne dediğini anlayabilecek.
Hangi sebeple göç ettiği fark etmeksizin yeni bir ülkede yaşamaya başlayan bir insan dil konusunda büyük sıkıntılar yaşamaktadır. Bu
Projemizin geliştiricileri ve sistematik altyapısı yerli olarak geliştirilmiştir. Literatür incelendiğinde daha önce yapılan böyle bir yardımlaşma web platformuna rastlanmamaktadır. Projemizin hedef kitlesi mülteciler ve herhangi bir ülkeden gelen göçmen kişilerdir.
Hazırlayacağımız sistem öncelikle web platformunu örnek olarak kullanacaktır. Web sitesi için öncelik içerik kullanarak şeması belirleyeceğiz. Tasarımımızda hangi menünün nerede olması gerektiğini planlayacağız. Tasarımda ikilemeler göz önünde bulundurarak kullanıcının öncelikle bir tasarım planlayacağız.
Sitemizi online web sitesi geliştirme aracı olan Wix üzerinden yapacağız. Daha sonra uygun bir domain ile yayınlayacağız. Web sitemiz yayınlandığında ilk olarak uzman görüşü alacağız. Daha sonra eksik ve geliştirecek yönlerini not alıp tasarımda düzenlemeler yapacağız.